Sizce kaç yıl sonra 3 kişiden ikisi su kıtlığını bir şekilde tadacak? 100 yıl, 50 yıl, 20? Hayır. Sadece 13 yıl sonra, yani 2025'te. Oysa ki insanlık bugün bir blue jean'i yapmak için yaklaşık 10.000 litre su harcıyor. 1 litre su şişelemek için tam 3 litre su harcanıyor. Tabii ki şişenin üretimi buna dahil değil. Türkiye nüfusunun 10 katı kadar insan içme suyu bulamıyor. Birleşmiş Milletler'in 2012 raporuna göre bu sayı yaklaşık 884 milyon. Peki ne yapmalıyız? Mesela gereksiz gönderilerimizi kısabiliriz. Gereksiz gönderiler yüzünden her yıl dünyada 90 milyar litre su harcanıyor. Keza 4 kişilik bir aile her gün sifonu 10 kez az kullansa yılda 43.200 litre su kurtarmış olur. Tasarruf etmek zor mu geliyor? İçme suyu bulamadığı için bugün diyareden ölecek olan 3000 çocuk da tasarruf etmeme lüksünün olmasını isterdi.